KAİNAT yayılmış bir Kur'an'dır kainat, yayılmış bir Kur'an'dır insan, toplanmış bir Kur'an'dır. Canlı Kur'an'dır. Maşaf, kainattan ve insandan bilgi sunan bir Kur'an'dır. Ölü Kur'an'dır. İnsan dirilmeden maşaf dirilmez. Ve bunların hepsinin kaynağı Ummul Kitab'tır. Yani Allah'ın kendi özünde olan tüm sistemin açığa çıkmasının sırlarını taşıyan ana kitaptır. Zihruf Suresi 4 ve innehu fe ummil kitabi ledeynile aliyyun hakimmeli, muhakkak ki o kainat kitabı, bize ait olan ana kitabın içindendir. Elbette bir ilim taşır, hikmet taşır. Ra'd Suresi 39 ve indehu ummul kitab meli ve ana kitap onun katındadır. Tüm kainat bir Kur'an'dır ve her varlık bir ayettir. Yusuf Suresi 105 ayet ve keyin minimum iyetin fs semavati vel ardı yemurne aleyhi ve hum and muridin meli, göklerde ve yerde nis ayetler vardır ki yanından gelip geçerler ve onlar onun farkına varmazlar. Fussilet Suresi Gece ve gündüz ve güneş ve ay onun ayetleridir. Mushaf-ı Şerif ki dikkatlice incelediğimizde, bu kainatın bir kitap, her varlığın bir ayet olduğu bize defalarca belirtiliyor. Göklerde ve yerde olan her şeyin bir ayet olduğu bize anlatılıyor. Ayetlerin yanından gelip geçiyorsunuz, görmüyorsunuz deniliyor. Ama bizlere ayet nedir denilse, hemen aklımıza musaftaki kelimeler geliyor. Fakat o musafta bile bu kelimeler değil, görüp göremediğiniz her varlık bir ayettir diyor. Kur'an, okunan şey demektir. Karae'den türemiştir. El-Makru okunan, okunmuş, okunabilir olan her varlık. İkri da buradan gelir. Kur'an, birlik içinde birleştirerek, birliği görerek okumak, bir şeyi diğer bir şeye birleştirerek okumak demektir.
Yani Kur'an, tüm kainatı birlik içinde tutan Allah'ın birliğini anlamak için olan okuyuş. Kur'an, ikra kökünden gelir, ikra sözcüğü, kari fiilinin emir kipidir. İbranice'den gelir ve Süryanice'de de mevcuttur. İşte tüm kainat okunabilir bir kitaptır, yani Kur'an'dır. Maşaf, sayfalanmış demektir, yani bilgileri sayfalara yazmak. Ayet, işaret, delil, alamet, iz anlamındadır. Bir toz zerresi de, bir çiçekte, bir böcekte, bir kuşta, bir insanda hep ayettir. Her ayet yani her varlık, Allah'ı gösteren sonsuz işaretler taşır. Her varlığın sisteminde olan işaretler okunacak olandır. İnsan bir ayettir, insanın dokuları, hücreleri hep bir ayettir, hatta hücrelerinin içindeki her bir hücrede bir ayettir. Eğer bizler ayet denilince musaftaki kelimeleri anlar, canlı olan her varlığı bir ayet olarak anlamazsak hakikatleri anlayamayız, Allah nedir bilemeyiz, her varlıkta işaretleriyle kendini izhar eyleyen Allah'ı anlayamayız. Kur'an denilince musafı değil kainatı anlamalıyız. Ayet denilince musafataki kelimeleri değil, her bir varlığı anlamalıyız. Ey insan! Sen bir Kur'ansın, canlı Kur'ansın, tüm gerçekler senin vücut kitabında yazılıdır. Ey insan! Tüm kainat, her varlık bir Kur'an'dır. Ey insan! Mushaf-ı Şerif dediğimiz kitapta tüm kainattan bilgiler sunan bir Kur'an'dır. Üçünü birlik içinde okumak Kur'an okumaktır. Ey insan! Kur'an okumak kendinden başlar, işte bizde okunacak olan kendi vücut varlığımızdır. Kendi vücut varlığımızda okunacak olan, beşer vücudumuz ve vücudumuzun sisteminde olan ruh, nur boyutları vardır. Beşer vücudumuzda işleyiş, nitelikler boyutu vardır. Evet, anlıyoruz ki okunacak olan önce kendi beden kitabımızdır. İşte canlı Kur'an'da budur. Hazreti Muhammed onun için Hazreti Ali'ye konuşan Kur'an demiştir.
Müminin Suresi 62'de Kitabun Yantıku ayeti, müminlerin vasfı için, bize ait olan hakikatleri konuşan bir kitaptırlar, der. 62 ve ledeyni kitabun yantıku bil hakkı ve hum le yuzlemon meli, bize ait olan hakikatleri konuşan bir kitaptırlar. Onlar hiç kimseye kötülük etmezler. Mümin olan her kişi bir Kur'an'dır. Mümin olan her kişi konuşan kitaptır. Mümin olan herkes kimseye zerre kadar kötülük içinde olmaz. İnşallah kendimizin canlı kitap olduğunu, Kur'an olduğunu anlarız. İnşallah müminlerden oluruz. İnşallah konuşan Kur'an oluruz. Allah, doğrusunu en iyi bilendir. 28 Kasım 2022.